Düşüşleri Bakanı Hakan Fidan Washington'a gidiyor ve bu öyle sıradan bir ziyaret değil. Gelin bu oldukça karmaşık görünen diplomatik gezinin perde arkasında neler olduğuna kaynak analizimiz üzerinden hep birlikte bakalım. Analist Aydın Sezer kaynak makalesine işte tam da bu kışkırtıcı soruyla başlıyor. Bu da bize aslında şunu söylüyor. Eğer Ankara'nın en tepe diplomatı Washington'ın yolunu tutuyorsa bu kesinlikle dostane bir kahve sohbetinden çok daha fazlası içindir. Şimdi gelin bu metaforik dosyayı birlikte açalım. Kaynağa göre bu yüksek riskli toplantıya neden olan o birikmiş sorunlar neymiş, talepler nelermiş madde madde inceleyelim. Dosyanın ilk bölümünü açtığımızda karşımıza hemen Ortadoğu çıkıyor. Kaynağa göre en acil ve en sıcak başlıklar burada. Gazze ve Suriye. Analize göre Washington'dan gelen ilk mesaj çok net. Gazze Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'den Hamas üzerindeki etkisini kullanarak artık laf değil somut eylem bekliyor ve bir an önce ateşkes için arabuluculuk rolünü kanıtlamasını istiyor. Suriye'ye geldiğimizde ise tansiyon iyice yükseliyor. Bakın bu tabloda gördüğümüz gibi Ankara'nın Şamla temasa geçmesi ya da SDG'ye yönelik sert söylemleri Washington tarafından "Kontrolümüz dışında oyun kurmayın" veya "Bu yaptığınız ittifak ruhuna zarar veriyor" gibi net uyarılarla karşılanıyor. Yazar ABD'nin bu konuda hiç lafı dolandırmayacağını düşünüyor, Türkiye'nin Hate Tahrir El Şam yani HTŞ ile ne konuştuğu ve ABD'nin müttefiki olan Suriye Demokratik Güçlerine yani SDG'ye karşı tutumu hakkında işte bu slaytta gördüğünüz gibi oldukça doğrudan sorular sorması bekleniyor. Dosyada bir sonraki sayfaya geçtiğimizde ilişkinin en temel direklerinden biri olan askeri işbirliği konusuna geliyoruz. F-16 meselesi bu gerilimi çok net bir şekilde özetliyor aslında. Süreç şöyle ilerlemiş. Türkiye yerli uçağı Kaan için motor istiyor. ABD buna karşılık F16 modernizasyonu teklif ediyor. Ankara da bunu bir pazarlık kozu olarak masada tutuyor. Ve en sonunda kaynağa göre Washington'un sabrı tükeniyor ve bu konuyu artık kapatın diyor. Ama askeri gerilimler sadece F16'larla bitmiyor. Dosyada bir de yaptırımlar başlığı var. Analize göre ABD uluslararası kuralları ihlal ettiği iddia edilen bir Türk iş adamı için Ankara'ya aynen şu sert uyarıyı yapmaya hazırlanıyor durumu ya siz düzeltin ya da biz müdahale etmek zorunda kalacağız. Şimdi dosyanın üçüncü bölümüne geliyoruz. Bu bölüm, gerilimin sadece askeri alanda kalmadığını, enerji ve jeopolitik rekabet alanına nasıl yayıldığını gözler önüne seriyor. Doğu Akdeniz'e baktığımızda, Türkiye'nin Kıbrıs'ta iki devletli çözüm ısrarı, ABD'nin desteklediği enerji projeleriyle açıkça çatışıyor. Washington'ın mesajı ise son derece ticari ve net inatlaşmayı bırakın gelin bu pastadan payınızı alın. Bu bölgesel rekabet tabii ki Yunanistan'a kadar uzanıyor. Türkiye'nin Rusya ile olan bağlarına da bağlanan yavaş tavrı çok stratejik bir enerji rotasını kaybetmesine sebep olmuş gibi görünüyor. İşte tüm bu yaşananların sonucunda Washington'ın Ankara'ya vereceği söylenen mesaj şu. Yunanistan sizin rakibiniz değil, NATO'daki ortağınız. Artık bu anlamsız düşmanlığı bir kenara bırakın. Ve şimdi geldik tüm dosyadaki belki de en hassas, en spekülatif nota. Türk siyasetinin geleceğine dair olduğu iddia edilen bir mesaj. Kaynağa göre Washington, mesaja oldukça diplomatik bir güvenceyle başlıyor. Görünürde Türkiye'nin iç işlerine karışmayacaklarını ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçeceği halefine saygı duyacaklarını söylüyorlar. Ama bu diplomatik güvencenin hemen arkasından çok güçlü bir ama geliyor. Washington'dan geçmiş ilişkilere dayanan ve açıkça tercih edilen bir figür hakkında net bir sinyal veriliyor. Yazar bu durumu Washington'ın Türkiye'nin geleceğinde kimi kilit bir oyuncu olarak gördüğüne dair Ankara'daki siyasi çevrelere gönderilmiş doğrudan adrese teslim bir mesaj olarak yorumluyor. Peki tüm bu maddeleri alt alta koyduğumuzda ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Tablo şu. Hakan Fidan Washington'a dostane bir sohbet için değil, işte bu ağır dosyadaki tüm sorunlarla yüzleşmek için gidiyor. Dosyadaki ana talepleri kısaca özetleyecek olursak, Hamas'tan Suriye'ye, F16'lardan Türkiye'nin siyasi geleceğine uzanan bu başlıklar Ankara'nın önümüzdeki dönemde ne kadar manevra alanı kaldığını ve ne gibi tavizler vermesi gerekebileceğini de gösterecek. Analist yazısını çok çarpıcı bir düşünceyle noktalıyor ve aslında bizi de bu soruyla baş başa bırakıyor. Bu zorlu görüşmelerin nasıl geçtiğinin en net göstergesi dönüşte Bakan Fida'nın yüzündeki ifade. Yani tüm o dosyanın ağırlığını yansıtan bir barometre olacak.